Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncu Demet Özdemir Pantene Altın Kelebek Gecesi için Bakü'ye gitti. Güzel oyuncu Pantene Altın Kelebek Gecesi'nde şıklığıyla göz kamaştırdı. İşte muhteşem geceden olan yeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. En son haberlerden haberdar olmak için kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.